Merhabalar. Oppo telefonlarda temalarla ilgili bir araştırma yaptım. Fakat tema uygulaması bulamadım. Ana ekranda bulunan uygulama simgelerini değiştirmek için ayarlara giriyoruz. Ana ekran ve duvar kağıdı. Şurada tema ayarla kısmı var. Fakat burada tek bir sistem teması yüklü. Buraya tema yüklemek için uğraştım fakat yapamadım. Bunu bir uygulamayla daha sonra deneyeceğim. Eğer yapabilirsem yine video olarak atacağım zaten. Şurada farklı bir şey buldum. Simge stilini ayarla diye. 3 çeşit simge stili var. Bir de özel kendiniz yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi varsayılan bu şekilde gözüküyor. Malzeme stili bu şekilde. Çakıl taşı bu şekilde. Zaten temadan kasıt da bu uygulama simgelerinin değişmesidir. Bu şekilde uygulama simgeleri bir nebze de olsa değişiyor. Özel olarak kendiniz de ekleyebilirsiniz. Mesela şu olsun. Küçük fontta simgeyi daha da küçük yapabiliyorsunuz. Şu neymiş? Yani tema olarak bu şekilde de siz de kendiniz de oluşturup kullanabilirsiniz. En azından biz temayı bulana kadar. Uygula dedik. Şu şekilde oldu. Yine temayı indirip bulunca ya da bir uygulamasını bulunca sizlerle paylaşacağım.